Merhaba arkadaşlar, ben geometri öğretmeni Erhan Ardıç. Orijinal yayınları T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'nın çözümlerini sizler için yapıyorum. Test dörtteyiz. Mavi test, test dört, doğruda açılar kısmı. Evet arkadaşlar, sorumuz şöyle diyor. Ee, verilen paralellikler var. Bakın A N, K C ve L B birbirine paralel. Burada T'den gelen T L doğrusu da burada açıortay olarak verilmiş. Bizden alfa açısı sorulmuş arkadaşlar. Şöyle bakalım hemen. Yukarıdan bir paralel çizdiğimizde kırık noktalardan paralel çizerek sorunun çözümünü oluşturabiliriz demiştik zaten daha önceden. Şöyle dersek, burası yüz kırk derece ise buradaki açımız kırk derecedir. Burası yüz on derece ise yine U kuralından dolayı buranın yetmiş derece olması gerekiyor. Onun için buradaki açımız otuz derece, buradaki açımız otuz derecedir. E, hepsini toplayıp burayı bulabilirsiniz. Ya da buranın toplamı alfa açısıyla aynıdır. Z kuralından dolayı şöyle bir Z'miz var bakın. kırk derece, altmış derece de buradan var. Toplam yüz derecelik bir açı olacak. Yani buradaki açının tamamı buraya eşittir. Ya da burayı bulursunuz seksen derece olarak, seksen ise karşılıklı açılar birbirini yüz seksene tamamlayacağından buradan cevabımız yüz derece olur. İkinci sorumuzla devam edelim. Şekil birde tavanla kırk dört derecelik açı yapacak şekilde bir ipe bağlı olan sarkaç belli bir yükseklikten serbest bırakıldığında önündeki C, D ve E noktalarına konulmuş engellere takılarak şekil ikideki görüntüyü oluşturmuştur. Şekil ikide sarkacın ucunun bağlı olduğu E A kısmı tavana paralel olup engeller üzerinde oluşan açı ölçülerine göre şekil birdeki B, e, A B C açısı kaç derecedir diye sormuş. Şekil birdeki A B C açısı kaç derecedir diye soruyor bize. Evet, bize sorulan yer A B C açısı arkadaşlar. Şöyle e, yani ben şöyle çizersem buradan itibaren bize sorulan yerin şu olduğunu görüyorum. Şuradaki açı kaç derecedir diye bize soruluyor. Şimdi e, buradan bu aradaki, yani şuradaki açıyı bulmamız yeterli olacak. Şuradaki açıyı bulacağız. Olay bitecek. Arkadaşlar şöyle diyelim. Buradan bir paralel doğru çizelim. Buradan bir paralel doğru çizelim. Her şey ortaya çıksın. yüz elli derece ise karşılıklı açılar birbirini yüz seksene tamamlayacağından dolayı buraya otuz derece kalır. O zaman buraya yüz yirmi iki derece kalacak. Buraya yüz yirmi iki derece kalıyorsa birbirini yüz seksene tamamlayacağından dolayı buraya elli sekiz derece kalıyor. Burası elli sekiz derece ise yüz otuz sekiz olabilmesi için buraya e, yüz seksen derecelik bir açı kalır. Burası seksen derece ise buradaki açı yüz derece. Yani bizim şurada bulduğumuz değer yüz derecelik açı. Burası yüz derece, kırk dört derece de burada var, yüz kırk dört. O zaman yüz seksen olabilmesi için alfaya otuz altı derecelik bir açı kalır diyebiliriz. Yani alfa açımız otuz altı derece C şıkkıdır diyebilirim.
Üçüncü sorumuzla devam edelim. beş tane A O B, üç tane B O C olmak üzere Sude bir açı ölçeri şekildeki açıya gösterildiği gibi yerleştiriliyor. Açı ölçeri bu açıya bu şekilde yerleştirilmiş. Buna göre B O C'nin açı ortayının açı ölçer üzerinde gösterdiği x değeri nedir diye sormuş bize. Arkadaşlar hemen yazalım buradan. yüz seksen ile yüz altmış arasında yirmi derecelik bir açı var. O zaman buraya yirmi dereceyi yazabilirim. Ee, buradan sonra nasıl bir şey yaparız? Ee, hemen şu açıları yazalım o zaman. Ee, A O B'ye A O B'ye üç x, üç, üç alfa diyelim. üç alfa. B O C'ye B O C'ye beş alfa demem lazım. Şuranın tamamına beş alfa diyeceğim. Şuranın tamamı beş alfa. üç alfa, beş alfa, sekiz alfa dediğim yer yüz altmış derece. sekiz alfa eşittir yüz altmış derece ise alfanın yirmi derece olması gerekir. Alfa yerine yirmi dereceyi yazarsam artık e, şurayı silebiliriz. Bunun yerine üç tane yirmiden altmış derece yazarım. E, yüz altmıştı, buraya yüz derece kalıyor. O zaman şurayı da sildiğim zaman bunlar elli elli olacak. Arkadaşlar buradan itibaren bakarsanız altmış ile elliyi topladığımda yüz on derece. Yani yüz on derece olabilmesi için x'in kaç derece olması gerekir? Ee, dıştaki bakın azalarak buraya gidiyor. Buradaki buradan doğru azalarak devam ediyor. Yani yüz seksenden yüz onu çıkarttığımda şuradaki x açısının yetmiş derece olması gerekiyor. Zaten sağ taraftan da bakarsanız yirmi derece, elli derece, yetmiş derece. Sıfırdan başlayıp yetmişe gelmiş olması gerekir. O zaman cevabımız A şıkkı diyorum. Dördüncü soruyla devam edelim. Yukarıda bir yerleşim yerinin sokak ve cadde krokisinin bir bölümü verilmiştir. Sokaklardan kısa sokak ile uzun sokak birbirine dik ve uzun sokak ile güzel sokak aynı doğrultudadır. Güzel sokak ile orijinal caddesi arasındaki geniş açı yüz elli dört derece olduğuna göre kısa sokak ile orijinal caddesi arasındaki alfa açısı kaç derecedir diye sormuş. Arkadaşlar şöyle gelelim. Ee, buradan şunu söylemiş zaten. Kısa sokakla uzun sokak birbirine dik. Yani ben bunu devam ettirdiğimde buraya dik olması gerekiyor. Burası doksan derece. E, şunu da devam ettirelim. Şöyle rahat görelim diye bunu devam ettiriyorum. Şimdi yöndeş yüz elli derece, yüz elli dört derece ise burası yüz elli dört derece. Şuradaki açımız yüz elli dört derece. Burası yüz elli dört derece ise buraya yirmi altı derecelik bir açı kalacak. Burası alfa ise şuradaki açımızda yöndeşten dolayı alfa açısı diyebiliriz. Evet arkadaşlar, doksan artı yirmi altının alfaya eşit olması gerekiyor. doksan artı yirmi altı eşittir alfa. Alfa buradan yüz on altı derece olarak bulunur diyebiliriz. Evet, cevabımız arkadaşlar B şıkkıdır diyebilirim.
Beşinci sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Aşağıda verilen çamaşır askılığında askı kollarının uzunlukları birbirine eşit olup herhangi bir destek çubuğu bulunduğu bir harf üzerinden komşu bir harf üzerine sabitlendiğinde her seferinde askı kolunun diğer askı koluyla yaptığı açı aynı dereceye kadar küçülmekte veya büyümektedir. Evet, burada verilmiş olan değere göre bakacağız. Şekilde destek çubukları B ve D harfleri üzerinde sabitlendiğinde soldaki askı kolu yere paralel ve iki askı kolu arasındaki açı yüz kırk derece olmaktadır. Destek çubukları A ve C noktaları üzerinde sabitlendiğinde iki askı kolu arasındaki açı kaç derece olur diye sormuş. Arkadaşlar öncelikle şuraya bakalım. Şunu devam ettirdiğimizde, yani bunu doğrusal olarak devam ettirdiğimizde şunu görmemiz gerekiyor. Bakın sol taraftaki destek çubuğu burada D'ye geldiğinde yere paralel oluyor. O zaman ben burada bunu getirirsem D'ye, D noktasına getirdiğimi düşünelim. D noktasına getirdiğimde yere paralel bir şekilde olacak. Yani yüz kırk ise buradaki açı kırk derece. B'den D'ye getirdik. Yani burada B'deyken D'ye getirdiğimizde kırk derecelik bir açı oluşuyor arada. C'ye getirmiş olsam o zaman yarısı kadarlık bir açı olacak. Demek ki her harf arası yirmi derece. O zaman şöyle yazalım. Her harf arası yirmi derece. Evet, her harf arası yirmi derece. Buna göre olayımızı bitirdik. Yani buradan bulmamız gereken işlem bu. Şimdi ikinci şekle geçtiğimizde arkadaşlar, ikinci şekle geçtiğimizde e, buradan işlemimizi yapacağız. Bakalım. Şöyle çizelim tabii ki. Yine e, yere paralel bir şey çizelim. Yani bunların ilk durumdaki halini çizmiş olalım. Burada bakın D'den C'ye gelmiş. O zaman buradaki açımız yirmi derecedir. Burada bakın D'den A'ya gelmiş. Yani bir, iki, üç tane gelmiş. üç tane geldiğine göre altmış derecelik bir yükselme olmuştur. altmış derece. altmış derece, yirmi derece de burada seksen derece. O zaman buraya kaç derece kalacak? yüz derece kalması gerekiyor. Yani alfa açımız burada yüz derecedir diyebiliriz. Altıncı sorumuzla devam edelim. Ayşe kare şeklindeki kağıtları birer köşelerinden birleştirerek yukarıdaki düzlemsel deseni elde ediyor. Desen üzerinde verilen açı ölçülerine göre alfa kaç derecedir diye sormuş. Arkadaşlar hemen şöyle bir çizgimizi çizelim bakın. Şuradan bir paralel doğrumuzu çizdik. Buradan da aynı şekilde bir paralel doğrumuzu çizdik. Hemen her şey çıkacak ortaya. Arkadaşlar şurasının doksan derece olduğunu artık biliyoruz. Çünkü burası doksan derece, kenarlara paralel çizmiş oldum. Burası doksan derece ise buraya yetmiş derecelik bir açı geliyor. Şuranın doksan derece olduğunu biliyorum. O zaman buradaki açıya yirmi derecelik bir açı kalıyor.
Ee, şuraların hepsini bulalım biz. yüz otuz ise buraya elli derecelik açı kalacak. Bunlar doksan doksan. yüz on ise buradaki açıya yetmiş derecelik bir açı kalacak. Biz burayı bulursak olay bitti demektir. Yani bizim aradığımız yer aslında ya bu taraf, bu tarafta olabilir. Ee, şöyle diyelim. Bu yukarıya baktı, bu aşağıya baktı, bu yukarıya baktı, bu aşağıya baktı, yukarıya, aşağıya, yukarıya baktı. O zaman arkadaşlar burada yukarıya bakan açılar, şuraya x açısı diyelim. X artı yüz on, x artı yüz on artı elli artı yetmiş eşittir. Aşağıya bakan doksan, doksan, doksan. üç tane doksan. doksan artı doksan artı doksan. Yani iki yüz yetmiş derece bakıyor. yüz on, yüz seksen, iki yüz otuz. iki yüz otuz. iki yüz yetmişten çıkartırsam x açısı kırk derecedir. Ben burada x açısını kırk derece olarak biliyorsam bu tarafında doksan derece olduğunu biliyorum. kırk artı doksandan buradaki açının yüz otuz derece olduğunu söyleyebiliriz. Yedinci sorumuzla devam edelim. Bir ışık ışını düz bir aynadan yansıyınca gelen ışın ile ayna arasındaki açı yansıyan ışın ile ayna arasındaki açıya eşit olmaktadır. Şekilde verilmiş zaten. Şekildeki gibi yerleştirilen A B ve B C düz aynalarına gelen ışık ışını sırasıyla L ve M noktalarından yansımaktadır. K L M N'ye paralel, X eksi Y yirmi dört derece olduğuna göre X kaç derecedir diye sormuş. Arkadaşlar hemen şekil üzerine gelelim. Şimdi e, baktığımızda burası X ise yansıyan ışın da X ile gidecek. Buraya baktığımızda yansıyan Y olduğuna göre buranın da Y olması gerekiyor. Şöyle dersem buradaki A açısı, buradaki de B açısı dersek. Şimdi bu aradaki açının kaç derece olduğunu bilmiyoruz. Onun için hemen e, bir işlem yapamıyoruz. Eğer bilseydik zaten buradaki işleme gerek kalmayacaktı. Şöyle baktığımızda doğru açı iki x artı A. iki x artı A eşittir yüz seksen. iki y artı B, iki y artı B eşittir yüz seksen. Şimdi taraf tarafa topladığım zaman bir şeyi görüyorum. Tabii ki paralellik olduğu için A ile B'nin toplamı yüz seksen. A ile B'nin toplamı yüz seksen. Demek ki iki x artı iki y, A ile B'nin toplamı yüz seksen olduğu için buradan bir tanesini götürecek. yüz seksen derece kalacak. Demek ki x artı y doksanmış. Aslında bu aynalar birbirine dik olarak konumlandırılmış. Bunu görmüş oluyoruz. E, daha önceden de x eksi y'nin yirmi dört derece olduğunu söylemişti. X eksi y de yirmi dört dereceydi. Bunları taraf tarafa toplarsak iki y, y'ler birbirini götürür. iki x eşittir yüz on dört derece. O zaman x açısı elli yedi derece olarak bulunur diyebilirim buradan. Evet, cevabımız C şıkkıdır.
sekizinci sorumuzla devam edelim. Ee, şekil birde yere dik birbirine paralel iki direk arasında A ve B noktalarına bağlı olan esnek bir ipe çıkan cambazın ağırlığı sebebiyle ip şekil ikideki gibi esniyor. E A K ve ile F B K açılarının açıortayları arasındaki açı elli üç derece olduğuna göre cambazın üzerinde bulunduğu K noktasındaki A K B açısının ölçüsü kaç derecedir diye sormuş. Arkadaşlar şunu söylemiş. Buradaki açının açıortayıyla buradaki açının açıortayı arasındaki açı elli üç dereceymiş. Yani şuradaki açımız elli üç derece, şu açıortay, bu da açıortay. Bu durumda hemen şunu soruyor. Bize de şuradaki aradaki açı kaç derecedir diye sormuş. Hemen buralara A A diyelim. Buraya da B B diyelim. M kuralını görüyoruz. A artı B'nin toplamı elli üç. A artı B elli üç derece. Aynı zamanda iki artı iki B de X'e eşit. iki artı iki B de X'e eşit. Bu durumda A artı B elli üç ise iki artı iki B yani X açımız yüz altı derecedir diyebiliriz buradan. Evet sevgili arkadaşlar, bu testin de sonuna geldik. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.